Merhaba, bu özel kaynak incelemesine hoş geldin. Bugün seninle birlikte İslam geleneğinde e, sıkça adı geçen ama belki detayları daha az bilinen bir kavrama odaklanacağız. Kevser Havuzu.
Evet, Kevser.
Elimizdeki kaynaklar daha çok hadis rivayetleri, tefsirler. Amacımız da bu metinler bize Kevser hakkında ne fısıldıyor, hangi imgelerle anlatıyor ve tabii bunun senin için ne anlam ifade edebileceğini beraber keşfetmek. Hazırsan başlayalım.
Başlayalım. Kevser gerçekten de İslami eskatolojide, yani ahiret inancında çok merkezi bir motif. Özellikle Hazreti Muhammed'e ve ona inananlara yönelik ilahi bir lütuf, hani büyük bir ikram olarak çıkıyor karşımıza.
Hı hı.
Kaynaklar da bu havuzun niteliklerini, manevi önemini, kimlerin ondan içebileceğini falan detaylandırıyor bayağı.
Hı hı.
İşin ilginç yanı, Kevser kavramı hem cennette bir nehir, hem de mahşer meydanında kurulacak devasa bir havuzla ilişkilendiriliyor.
Evet.
Yani bu ikili doğası ona ayrı bir derinlik katıyor aslında.
O zaman en temelden, hani en baştan alalım. Kaynaklarda Kevser için kullanılan ifadelerden biri azim bir mekremedir. Yani çok büyük bir ikram, bir lütuf.
Aynen öyle.
Ve bu lütfun en çarpıcı vaadi ne?
Ondan bir kez içenin bir daha asla ama asla susuzluk çekmeyeceği.
Evet, bu çok güçlü bir vaat.
Metinlerde geçen ifadeyle kim ki ondan içer, ebeden bir dahi susuz olmaz. Sonsuz bir tatmin. Bu bile tek başına düşündürücü değil mi?
Kesinlikle bu vaadin kökenini anlamak için Enes bin Malik'ten gelen bir rivayete bakabiliriz belki. Hani Peygamberimiz bir gün kısa bir uykuya dalar gibi oluyor, sonra tebessümle uyanıyor.
Evet, hatırlıyorum o rivayeti. Ve kendisine Kevser suresinin vahyedildiğini müjdeliyor. İşte bu suredeki Kevser kelimesinin yorumlarında farklı anlamlar var. Kimi alimler hayrı kesir, yani çok büyük hayır demiş. Bu ilim olabilir, amel olabilir, şeref olabilir.
Hı hı.
Başka yorumlarda Peygamberimizin çok sayıda ümmeti, Kur'an'ın kendisi ya da işte bizim konumuzda doğrudan ilgili olan cennetteki bir nehir anlamı verilmiş.
Nehir anlamı.
Evet, işte bu nehir yorumu havuzla olan bağlantısı nedeniyle bizim için kilit nokta. Daha geniş bakarsak, Kevser adeta cennetteki nimetlerin bir özeti, bir sembolü gibi duruyor sanki.
Peki bu nehir ile mahşerdeki havuz arasındaki bağlantı tam olarak nasıl kuruluyor?
Yine Enes bin Malik'ten değil mi? Başka bir rivayette Peygamberimiz Kevser'i şöyle açıklıyor.
O, Rabbimin bana cennette vaat ettiği bir nehirdir.
Evet, cennette bir nehirdir ki Rabbim Celle Şanuhu onu bana vaat etmiştir diyor kaynak. Bu nehrin taşıdığı çok hayırdan bahsediliyor ve hemen ardından ekleniyor, bu nehirden beslenen bir havuz olacak, havuz.
Hı hı, house.
İşte kıyamet günü mahşer meydanında Peygamberimizin ümmeti bu havuzun başında toplanacak. Bu toplanma anı başlı başına bir umut ve kurtuluş imgesi zaten.
Aynen öyle. Havuzun ihtişamını vurgulayan bir detay daha var, kenarındaki kapların, kadehlerin sayısı.
Evet, o kadehler meselesi.
Farklı rivayetlerde ivani, ekvabı veya aynaları gibi kelimelerle geçiyor. Sayısının gökteki yıldızlar kadar olduğu söyleniyor.
Yıldızlar kadar.
Hatta bir rivayette, Ebu Zer el-Gufari rivayetinde karanlık ve açık bir gecedeki yıldızlardan bile daha fazla olduğu belirtiliyor. Adedinden daha ziyade çoktur deniyor.
İnanılmaz bir sayı. Bu ne anlama geliyor peki?
Bu, herkese yetecek, hatta artacak kadar bol bir ikram olduğunu gösteren güçlü bir metafor bence. Bolluk, bereket. Aynı Ebu Zer rivayetinde cennetten bu havuza akan iki oluktan yani mizaptan bahsedilmesi de ilginç.
Evet, o oluklar.
Bu da havuzun kaynağının doğrudan cennet olduğunu yani ilahi rahmetin kesintisiz akışını simgeliyor olabilir.
Sadece sayısal çokluk değil, havuzun fiziksel boyutları da e, hayal gücümüzü zorluyor gerçekten. Kaynaklar havuzun genişliğini farklı coğrafi mesafelerle kıyaslıyor. Mesela bir rivayette Medine ile Yemen'deki Sanaa arası veya Oman arasındaki mesafe kadar diyor.
Hı hı.
Başka bir rivayette Aden ile Balka'daki Oman arası deniyor.
Evet, bir diğerinde de Oman ile Eyle yani bugünkü Akabe arası kadar olduğu belirtiliyor.
Bu farklı benzetmeler aslında tek bir şeye işaret ediyor galiba. Bu havuz, dünyevi ölçülerle kavranamayacak kadar büyük, engin bir ilahi cömertliğin göstergesi. Senin için ne ifade ediyor bu muazzam boyut tasvirleri?
Bence bu büyüklük tasvirleri öncelikle Allah'ın rahmetinin ve lütfunun sınırsızlığını vurguluyor. Yani mahşer günü ne kadar kalabalık olursa olsun korkmayın, o havuzun başında herkese yer var, herkese yetecek su var mesajı veriyor gibi.
Anlıyorum.
İkincisi, kullanılan coğrafi referanslar, Medine, Sanaa, Umman, Aden, Ayle, bunlar o dönemin insanları için bilinen, uzak ama hani bir şekilde tahayyül edilebilir yerler. Bu da cennet tasvirini tamamen soyut, ulaşılmaz olmaktan çıkarıp dinleyicinin zihninde daha somut bir imge oluşturmaya yarıyor. Bir nevi bildiğiniz en uzak mesafeleri düşünün, işte ondan bile daha büyük diyor sanki.
Evet, bu somutlaştırma çabası sadece boyutlarda değil, surun niteliklerinde de var. Abdullah bin Ömer'in aktardığına göre Kevser Nehri'nin dolayısıyla havuzun suyunun özellikleri adeta duyularımıza hitap ediyor.
Nasıl yani?
İki kenarı altındanmış, iki kenarı altındandır. Suyu sütten daha beyaz, sütten daha ziyade beyazdır. Tadı baldan daha tatlı, baldan daha ziyade tatlıdır. Kokusu miskten daha hoş, raihası miskten daha ziyade hoştur.
Vay canına.
Hatta nehrin yatağında inci ve mercanlar, lüllü ve mercan cendelleri olduğundan bahsediliyor. Bu detaylar...
Çok canlı gerçekten. Bir de Enes bin Malik'in Miraç rivayetinde gördüğü nehir var. Kenarlarında içi oyuk inciden kubbeler olduğunu anlatıyor.
Evet, evet.
Ve Cebrail'in eliyle dokunduğunda toprağının keskin kokulu misk, miski esfer gibi koktuğu detayı var. Bu kadar canlı tasvirler sence neden bu kadar önemli? Neden bu kadar detay veriliyor?
Bence bu duyusal zenginlik ahiret vaadini sadece zihinsel bir kabul olmaktan çıkarıp adeta arzulanan, özlenen, yani hissedilebilir bir gerçekliğe dönüştürüyor.
Hı hı.
Beyazlık, saflığı, tatlılık, lezzeti ve mutluluğu, hoş koku, manevi huzuru, altın ve inciller de değeri, kalıcılığı simgeliyor olabilir. Yani dinleyici için bu sadece cennet güzel bir yer demekten çok daha etkili.
Doğru. Adeta o anı, o tadı, o kokuyu hayal etmeye teşvik ediyor. Bu da imanı ve umudu güçlendiren bir etki yaratıyor, değil mi?
Kesinlikle.
Sevban'ın rivayeti de bu temel nitelikleri sütten beyaz, baldan tatlı teyit ediyor ve önemli bir sosyal boyut ekliyor aslında.
Evet, Seyban'ın rivayetindeki belki de en dikkat çekici nokta havuza ilk varacak olanların kimler olduğu. Kaynak diyor ki, fukarayı muhacirin.
Fukarayı muhacirin, yani yoksul muhacirler.
Peki kimdir bu fukarayı muhacirin? Tam olarak kimler kastediliyor?
İşte bu soruyu zamanında Hazreti Ömer de peygamberimize sormuş. Aldığı cevap oldukça düşündürücü. Peygamberimiz onları şöyle tanımlıyor. Başları dağınık, yani bakımsız, elbiseleri kirli, toplumun refah içindeki nimetlere gark olmuş kesimlerinin kızlarıyla evlenme imkanı bulamayanlar.
Hı hı.
Kaynakta mütenaimattan mütezevvüç olmayan gedayandır diyor.
Gedayen, dilenciler, yoksullar anlamında mı?
Evet, o anlamda. Ve kendilerine yetki, makam gibi kapıların açılmadığı kimseler. Yani dünyevi ölçütlere göre dezavantajlı, dışlanmış, belki hor görülmüş insanlar. Ama ahirette o büyük ikram anında ilk sırada onlar var. Hikaye de ilginç.
Rivayete göre Ömer bin Abdülaziz bu tanımı duyduğunda kendi durumunu düşünüyor. Ben nimetlere sahip bir aileden evlendim. Bana yönetim kapıları açıldı. Eğer Allah'ın rahmeti olmazsa ben bu tanımın dışında kalırım diyor.
Kendisiyle yüzleşiyor yani.
Aynen.
Ve sırf bu tanıma bir nebze olsun yaklaşabilmek için saçına yağ sürmemeye, elbisesini sık yıkamamaya yemin ediyor ki saçı dağınık, şaiz ve elbisesi kirli, kirli görünsün diye.
Vay be!
Bu, dünyevi statünün ahiretteki değer karşısında ne kadar göreceli olduğunu gösteren çok çarpıcı bir kişisel yansıma. Bu tanım ahiretteki değer ölçütlerinin dünyadakilerden ne kadar farklı olabileceğini düşündürüyor, değil mi?
Kesinlikle. Bu sosyal adalete ve manevi derinliğe yapılan çok güçlü bir vurgu bence. Dünyada sahip olunan imkanların değil, imtihanlara karşı gösterilen sabrın ve imanın ahiretteki karşılığının altını çiziyor. Bu noktada Semure'den gelen başka bir rivayeti de ekleyebiliriz belki. Orada her peygamberin kendine ait bir havuzu olduğu söyleniyor.
Her peygamberin bir havuzu mu var?
Evet, her bir peygamberin birer havzı vardır diyor. Ve peygamberler kendi havuzlarına gelen ümmetlerinin sayısıyla birbirlerine karşı bir tür sevinç ve övünç duyacaklarmış. Onlar havzlarının veredeleriyle mübahat ederler ifadesi geçiyor.
Mübahat, övünme, sevinç ifadesi.
Evet.
Ve Hazreti Muhammed, kendi havuzuna gelenlerin sayısının diğer peygamberlerinkinden fazla olmasını umduğunu ifade ediyor. Ben reca ederim ki ben onlardan ziyade veredeli olurum. Bu ifadeyi nasıl yorumlamalıyız? Sadece bir sayısal üstünlük arzusu mu bu, yoksa daha derin bir anlamı mı var sence?
Bence bu sayısal bir rekabetten çok öte bir şey. Peygamberimizin kendi ümmetine duyduğu o derin şefkatin, onların ahiretteki kurtuluşuna verdiği önemin bir yansıması gibi geliyor bana.
Yani ümmetine olan sevgisi.
Aynen, ümmetinin çokluğu, onun mesajının ne kadar geniş kitlelere ulaştığının, kabul gördüğünün bir göstergesi. Aynı zamanda o havuz başında mümkün olan en fazla sayıda insanı görme arzusu. Hani bir çobanın sürüsünü eksiksiz ve güvende görme arzusuna benzetilebilir belki.
Anladım.
Bu bir liderin, bir rehberin takipçilerine olan sorumluluk duygusunu ve sevgisini gösteriyor. Havuz başında toplanma imgesi aynı zamanda ümmetin birliği, kardeşliği fikrini de pekiştiriyor tabii. Evet, evet. Orası çok kritik. Orada çok önemli bir ayrım yapılıyor. Gerçek umut, yani reca ile boş bir kuruntu, bir aldanış, mağrur ve mütemenni olmak arasındaki fark.
Umut ve kuruntu farkı.
Aynen. Ve bunu açıklamak için harika bir çiftçi örneği veriliyor. Gerçekten umut eden, raci olan çiftçi kimdir?
Kimdir?
Tarlasını süren, tohumu eken, zararlı otları temizleyen, zamanında sulayan ve ancak bütün bu emeklerden sonra Allah'ın ekinin afetlerden koruyarak bereketli bir hasat vermesini uman kişidir.
Yani önce çaba, sonra tevekkül.
İşte o, hiçbir şey yapmadan sadece oturup bol ürün bekleyen ise mukterrur ve mütemennidir. Yani kendini aldatan bir hayalperesttir.
Bu benzetme çok net. Umudun pasif bir bekleyiş olmadığını, Aktif bir çaba ve ardından gelen bir teslimiyet gerektirdiğini ortaya koyuyor. Kaynaklar özellikle Allah'ın affına veya rahmetine güvenip sorumsuzca davranmaktan, yani zat-ı kibriya ile olan iktirardan.
Yani Allah'a karşı gururlanma, aldanma hali.
Evet, ve gafletten yani umursamazlıktan, aymazlıktan sakınılması gerektiğini vurguluyor. Hatta bu tür bir aldanışın dünyevi aldatmacalardan daha tehlikeli olabileceği bile söyleniyor.
Tam bu noktada Lokman suresinin otuz üçüncü ayeti alıntılanıyor ve yorumlanıyor. Ayetin meali yaklaşık olarak şöyle. Ey insanlar! Şüphesiz Allah'ın vaadi gerçektir.
Hı hı.
Sakın dünya hayatı sizi aldatmasın da ahireti unutmayın. O çok aldatıcı, şeytan da Allah'ın affına güvendirerek hakkında sizi aldatmasın.
Çok net bir uyarı.
Metindeki yorum bunu daha da açıyor. Şeytanın nasılsa Allah affeder, sonra tövbe edersin gibi telkinlerle kişiyi günaha teşvik etmesine kanmamak gerektiği söyleniyor.
Evet, o benzetme de çarpıcıydı.
Ve bu durum panzehirinin varlığına güvenerek zehir içmeye benzetiliyor. Oldukça e, sarsıcı ve düşündürücü bir uyarı değil mi?
Gerçekten de öyle. Yani özetle Kevser gibi muhteşem ahiret ödüllerine duyulan umut, bu dünyadaki sorumluluklarımızı ihmal etmek için bir mazeret olamaz.
Tam tersi.
Tam tersine, doğru ve iyi olanı yapmak için bir motivasyon kaynağı olmalı.
Aynen öyle. Özetlersek, incelediğimiz kaynaklar Kevser'i bize sadece cennette bir nehir veya mahşerde devasa bir havuz olarak sunmuyor, aynı zamanda ilahi rahmetin, cömertliğin, arınmanın ve ebedi mutluluğun bir sembolü olarak da sunuyor.
Evet.
O sütten beyaz, baldan tatlı suyu, mis kokusu, yıldızlar kadar çok kadehiyle inanılmaz bir tablo çiziyor gerçekten.
Hı.
Ve bu ikrama ilk ulaşacakların dünyada zorluk çekmiş fukerâ-i muhacirin olması, manevi değerlerin dünyevi statüden üstünlüğünü çok net vurguluyor.
Ve belki de en önemli derslerden biri o çiftçi örneğiyle anlatılan gerçek umut meselesi. Aktif bir çaba ve samimiyet gerektiriyor.
Evet, boş temennilerle kendini aldatmak yerine sorumluluk alarak ve Allah'ın yardımına sığınarak hareket etmenin önemi.
Sonuçta bu metinler inanç, umut ve eylem arasında kopmaz bir bağ olduğunu gösteriyor sanki.
Kesinlikle. Biri olmadan diğerinin eksik kalacağını, hatta anlamını yitirebileceğini ima ediyor.
Ve tüm bu konuştuklarımızdan sonra sana son bir düşünce sorusu bırakalım o zaman.
Kaynaklar bize ahiretteki bir ödülü, Kevser'i, neredeyse elle tutulur, gözle görülür, tadılır, koklanır bir canlılıkta tasvir ediyor.
Hı hı.
Peki, böylesine detaylı ve duyulara hitap eden bir ahiret tasviri üzerine düşünmek, senin için basit bir umut beslemek veya bir korku duymanın ötesinde, bu dünyadaki eylemlerini, önceliklerini, genel olarak hayata bakış açını nasıl şekillendirebilir veya etkileyebilir?
Güzel soru.
Bu sorunun cevabı belki de bu incelemenin en kişisel ve en derin kazanımı olabilir senin için.